Abi, abi ne oldu? Hiçbiriniz telefona cevap vermediniz. Ne diyor polis?
Kartal nerede? Gelmedi mi eve?
Yok, gelen giden yok. Hakanlar da gelmedi daha. Ne oldu anlatsana. Abi.
Bir sus Hüma, bir sus! Selin de mi yok?
Sizin yanınıza gelmedi mi?
Çık.
Abi.
Çık!
Abi ne o? Ne oluyor? İnsan bir arar, meraktan öldüm.
Geldik işte, sorun halloldu Hüma.
Bana hiç öyle gelmedi. Abim geldi, siniri tepesinde delirmiş resmen.
Nerede babam? Kartal'la mı konuşuyor?
Aşağıda Selin'i sordu. O da ortalıkta yok. Hiçbir şey anlamadım. Kartal da gelmedi daha.
Ne demek Kartal daha gelmedi?
Esra, ne dediysem o. Kartal da yok, Selin de yok.
Gitti. Gitti. Gitti, dayanamadı, gitti.
Esra, sakin ol.
Gitti, dayanamadı, gitti.
Nereye gidecek adam?
Ne oluyor kızım?
Abi aradın mı Selin'i?
Aradım ya. Sadık'laymış. E korktu tabii kız. Yani öyle polis molis alışık değil.
Bu mu yani? Bir, bir sorun yok mu? Hiçbir şey olmamış gibi böyle normal mi davranıyoruz?
Ne oluyor Esra? Ne bu afra tafra?
Ne demek ne oluyor? Dön bir bak etrafına ya, ne oluyor?
Esra ne yapıyorsun?
Abla bir sakin ol.
Dön bir kafanı çevir bak. Ne oluyor, ne görüyorsun söyle bana.
Esra kendine gel, kalbini kıracağım yoksa.
Kalbimi mi kıracaksın?
Kır. Kırıp dökmediğim bir o kaldı zaten. Kır. O da olsun bitsin. Umurumda değil.
Esra sus.
Kendimi geçtim. Ya şu dön de bir oğluna bak. Bak. Bak paramparça ettiğin oğluna bak.
Esra ağzından çıkanı kulağın duysun, babam var karşında.
Babam var evet. Hiçbirimizde huzur bırakmayan babam var.
Bana bak!
Selin aldı oğlunu çekti gitti. Kartal nerede? Yok. Gitti. Senin yüzünden gitti. Senin yüzünden terk etti beni. Biz niye normal bir aile olamıyoruz ya? Biz niye sıradan insanlar gibi yaşayamıyoruz hayatımızı?
Esra yeter!
Yetmez! Yetmez! Senin yüzünden çünkü. Senin bu etrafına saçtığın korku yüzünden, estirdiğin terör yüzünden. Kartal dedi bana. Kartal dedi ben artık dayanamıyorum bu eve dedi. Bıktım dedi. Biz ilk defa gidecektik ya. İlk defa. Mutlu bir aile olacaktık. Ne oldu? Bitti. Selin de gelmeyecek. Senin gibi bir adamla çocuğunu büyütmeyecek çünkü. Sen neye baksan, neye dokunsan yakıp kül ediyorsun. Ben bıktım artık. Bıktım!